Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Inca'nın Empousa IMG-355GX modeli oyuncular için tasarlanmış mouse'un detaylarına bakacağız. Ama öncesinde kutu içeriğine gelin yakından bakalım. Hemen üst kısmından kutumuzu açıyorum. Hemen kablomuz ve yedek skatezlerimiz içerisinde yer alıyor. Şöyle kablosundan kutuyla beraber çektiğimde direkt olarak mouse'umuz bizleri karşılıyor. Kutu içerimizde son olarak kullanım kitapçığımız yer alıyor. Şimdi isterseniz ben mouse'un bağlantısını yapayım. Daha sonrasında sizlere tasarımsal ve teknik detaylarından bahsedeyim. Tasarım olarak baktığımızda normal bir mouse'u andırsa da bunu diğerlerinden ayıran bir özellik var. O da arkasında bulunan hologram görüntüsü. Yani normal bir RGB mouse değil, buraya bir hologram yerleştirmişler. Bu da kullanmadığınız zamanlarda dahi masanızda oldukça şık bir yer ediniyor. Tabi şu an gördüğünüz gibi rengarenk yanıyor. Geri tuşuna ve DPI tuşuna aynı anda bastığınızda efektler arasında, yani toplamda 13 efekt arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Genel itibariyle plastik malzemeden oluşturulmuş ve avuç içine tam olarak oturan bir yapıya sahip. Yani ben orta elli bir kullanıcı olarak gayet rahat bir şekilde mouse'u kavrayabiliyorum ve tüm tuşlara aynı anda hakim olabiliyorum. 7200 DPI'lik sensöre sahip mouse'umuz 20G hızlanmaya ve 60 IPS kare hızına sahip. Bu sayede de oyunlarda en ufak hareketinizi dahi bu sensör algılayabiliyor. Siz de oyunlarınızda daha refleksif hareketler yapabiliyorsunuz. Tabi sensörün özelliklerinden bahsettik. Bunun FPS oyuncuları için avantajlarını söyledim. Bu kısımda MMORPG oyuncuları da var. Onlar da düşünülerek tam olarak 6 adet makro tuşu bu mouse'a yerleştirilmiş. Yani üzerinde bulunan tüm tuşları istediğimiz gibi programlayabiliyoruz. Mouse'un genel hatlarıyla tasarımdan ve detaylarından size bahsettim. Kablosuna da değinmek istiyorum. Kablosu da kırılmalara karşı örgü yapıda bir kablo ve oldukça sağlam gözüküyor. Son olarak ise 75 gram ağırlığa sahip mouse'umuzun daha fazla teknik detayına ve satın alma bağlantısı için açıklamalar kısmındaki linklere göz atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.